Burası da Bilecik. Yollar buz pistine döndü. Hazırlıksız yakalanan sürücüler güçlükle ilerledi.
Soğuk ve çaresizlik. Yüzlerce araç, binlerce kişi gece boyunca kurtarılmayı bekledi.
Ekipler vatandaşlara süt, börek, su ve meyve suyundan oluşan kumanya dağıttı.
Devam eden kar yağışı şehrin tüm noktalarında hayatı felç etti. Bilecik Osmaneli, Bilecik Bozüyük ilçe yollarının yanı sıra kent merkezindeki bazı sokaklarda trafiğe kapandı. Bozüyük'te bir ağacın dalı kar nedeniyle kırılınca yoldan geçen bir kişi yaralandı.
Rahat olsunlar, açılma.
Bilecik'te de gece saatlerinde yola çıkanlar pişman oldu. Bozüyük yolunda kar geçit vermedi.
Şöyle su var içinde, meyve suyu, bisküvi falan var.
Ayaklar ıslak. Biz saat 2'den beri yoldayız. Yok, yol açılmıyor.
9 diyaliz hastası UMKE ekipleri tarafından hastaneye ve evlerine ulaştırıldı. Yolda mahsur kalanlara AFAD kumanya dağıttı.
Ya İzmir'e gideceğiz, nasıl gideceğiz bilmiyoruz ama.
Sonumuz kötü mü acaba ya?
Erzak gelince korktum ben. Allah dedim, demek hiç gitmeyecek bu trafik.
Yengem sıcaktır çok.
Şöyle verelim. Bir tane de paket bırakalım. Onda su ve meyve suyu da var.
Ekiplerin uzun süren çalışmaları sonuç getirdi. Yaklaşık 5 saat süren çalışmalar sonunda yol sabaha karşı tekrar ulaşıma açıldı.